Sevgili dostlar, herkese merhaba. Benim adım Tunç. Biliyorsunuz ki halihazırda Aquarica'ya devam ediyoruz. Map ayarları ile ilgili yorumlarda sürekli yazanlar oluyor. Onlara cevap vermek istedim. En azından küçük bir video çekeyim. O ayarları da görün. Bu Aquarica map'i için geçerli olan bir ayar olacak. Yani böyle ayarlamanızı şu an için tavsiye ediyorum. Yani biliyorsunuz ki zaten optimizasyon konusunda rezil bir durumda. Umarım yakın bir zamanda düzenlemeler yaparlar. Henüz bir update falan gelmiş değil. Birkaç update geldi sonradan ama çok da düzenlemelerle ilgili değil. Yani bildiğiniz grafik motoru ile ilgili bir problem var. Bu arada betalardan geçebiliyorsunuz. Ben onu yorumlardan falan yazdım ama onun da bildirimini yapayım. Steam kütüphanenizde arka sağa tıklıyorsunuz. Daha sonradan özellikler bölümü, betalar. En üstteki betayı denedim ben. Modların hepsi çalışıyor. Ama Aquarica'yı oynayamıyorsunuz abi. Hani zaten burada Aquarica mesela bende gözüküyor ya şu anda. O beta sürümünü indirdiğiniz zaman Aquarica Map yok oluyor. Eski sürüme geçiyor. O şekilde oynayabilirsiniz. Bilgisini vereyim istedim. Onun haricinde. Şimdi ayarları sıfırladım ben. Tekrar beraber yapalım diye. Zaten şimdi ben 300 level sınırında oynuyorum. Bunu zaten her türlü bir yapmamız gerekiyor. Bir olmazsa eğer 300 level sınırına geçmiyor. O Game dosyasının içinden oynuyoruz ya. Bunu bir yapmanız gerekiyor. Hani onun kabul olması için. Daha sonradan bununla ilgili de video çekerim eğer isterseniz. Hani leveller nasıl oluyor diye. Dino hasarı 1'de abi. Oyuncu hasarı 1'de. Bunlar değişmedi. Yapı hasarını sıfırlıyorum ben. Yapıyı ikiye bölüyorlar biliyorsunuz ki. Yani gerek yok. Ya bazen böyle açık tutuyorum, bazen kapalı tutuyorum. Oyuncu dayanıklılığı size kalmış. Yani ben genellikle yine aynı standartında tutuyorum. TP çarpanını ben şu an için 5x aldım. Yani 5x oynuyorum şu anda. Gene bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Evcilleştirme hızını 5x yaptım. Asıl mesele hasat miktarı. Tabii bu da 5x. Yani komple 5x yapabilirsiniz burayı. Oyuncu su tüketimini yarı yarıya indiriyorum. Bunları da aynı. Yemek tüketimini de öyle. Hababam yemek istiyor, hababam su istiyor. Onu birazcık sıkıntı yaratabiliyor. Ya özellikle yani bunu isterseniz normal standartına bırakabilirsiniz. Yani ben genelde video çektiğim için çok fazla böyle zaten içerikler biliyorsunuz yığılıyor. Ekstradan uğraşmayayım diye ki zaten yine acıkıyor abi. Adam durmuyor ki rahat. Dine yemek tüketimi aynı. Bunu eğer düşürürseniz teyimlerde gecikmeler olur. Çünkü acıkması gecikecek haliyle yani bunda hata yapıyorlar genellikle. Bunu düşürmeyin. Hani hayvanın kolay kolay acıkmasın diye bunu yapıyorsunuz ama bu şeyde de işliyor bana sorarsanız. Yani ben onun deneme testini yaptım da bunu eğer düşürürseniz hayvanları alırken de etki edebiliyor. Yani her map'te değişebilir. Ben denediğimde etki ettiğini gördüm. Onu size kalmış. Dino sayısını, şimdi asıl meselemize gelelim. Bu map'te en önemli olan şey biliyorsunuz optimizasyon konusunda rezil bir durumda. Bu sebeple bunu sakın birde bırakmayın.
Ya şu anda ne yaptılarsa bu abi yani 1x olarak görmüyor bunu. Yani tahminimce harita büyük olduğu için bir de alan da geniş olduğu için spam yerlerini fazla fazla alıyor. Yani normal bir map'te oynayacağınızın sanki 10x'ini düşünün bu. 1'deyken öyle sayıyor. Yani bunu ne yapabilirsiniz? Yani 0.20 ama bu sefer de az oluyor. Bence 0.40 ya da 0.50. Ben 0.50 yapıyorum bunu. Yani bunu bu şekilde kullanın. Bana sorarsanız. Tabi deneme yanılma da siz yapabilirsiniz. Buradan ayarlar sekmesinde. Buraları geç abi. Nişangah göstergesi falan filan bunları geç. Haritada yerini göster. Açılacak abi. Onun haricinde dost ateşi bu hayvanınıza vurduğunuz zaman canı gidiyor ya. Canının gitmemesini sağlıyor. Yani dost ateşi devre bırak dediği zaman mesela kazmayla hayvanınıza vurduğunuz zaman belli miktar bir can gidiyor ya. Bunu açtığınız zaman vurduğunuz zaman hiçbir zaman canı gitmez. Yani hayvanınıza hiçbir türlü zarar veremezsiniz. Bu taraftan bu kadar. Ondan sonra gelişmiş kısmı. Gelişmiş kısmından en üstten aşağı doğru inersek. Şimdi bu çiftleşme işte yumurta verme aralıkları ile ilgili konuşalım. Yumurta bırakma, bak zaten burada yanlarında hepsinin üstüne geldiğiniz zaman yazıyor arkadaşlar. Yüksek değerler yumurta bırakma süresini yüzde olarak arttırır diyor. Yani bunu siz şu anda 1x olarak kullanıyorsunuz. Bunu 10 yaparsanız 10x olarak yumurta bırakma aralığı verecek. Ama bunu çok yüksek yapmanızı tavsiye etmem. Özellikle modlu bölümde. Neden diyeceksiniz? Onların zaten halihazırda belli bir x oranı var. Siz bunu arttırırsanız map'te FPS düşüşlerine neden olursunuz. Çünkü bütün map'e baz aldığı için ekstradan item gözüküyor. Yani normal NPC ya da item bir tane daha bir şey eklenmiş oluyor haritada. Haritada mesela 1000 tane hayvan var diyelim. Yarısı kadın diyelim. Varsayıyorum şu anda. Yani ekstradan 500 tane hayvanın yumurta bırakması haritada ekstradan bir şey olmasına sebebiyet veriyor. Özellikle dino sayısını da yüksek yaptıysanız çok fena bir şekilde lag'a giriyorsunuz. Haberiniz olsun. O yüzden bunları çok fazla mod kullanıyorsanız mutlaka açmayın. Eğer modsuz bir şekilde oynuyorsanız yükseltebilirsiniz. Ama her zaman dino sayısını 1 olarak tutun. Bunun da tüyosunu vermiş olayım. Çiftleşme aralığını eğer ki çiftleşme hızlı olsun diyorsanız 0.01 yapabilirsiniz. Hatta 0.01 yapabilirsiniz. Yanına 2 tane daha 0 daha, 3 tane daha 0 daha ekleyebilirsiniz. Ne kadar çok verirseniz 0 yanına o kadar hızlı bir şekilde çiftleşir. Bunu yüksek değerler veriyorsunuz. Yani 10 yapabilirsiniz. Yani çatlama hızı bayağı bir hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Yani bunu 10 yaparsanız yumurtanın çatlama hızı 10x olmuş oluyor. Yine aynı şekilde bebeğin hızlı bir şekilde olgunlaşmasını istiyorsanız bunu 10 yapıyorsunuz. Ama tabii aşağıdaki şeyleri de mesela kucaklaşma süresindeki şeyi iyi ayarlamanız lazım. Bu yemek tüketim hızını falan filan hiç oynamayın. Olduğu gibi kalsın. Hasat sağlığını genelde 2 yapıyorum. Bunu da gelmişken göstereyim. Bu hani yumurtayla ilgisi yok bunun ama. Mesela metal bir kazma var elinizde. Normalde kayaya 2 tane vurduğunuz zaman kırılacak olan kaya 4 kere vuruyorsunuz kırılıyor. Bunu 2x yaparsanız.
Daha fazla materyal almış oluyorsunuz çarpanlarla birlikte. Kaynakların çıkma süresini siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Kaynakların ne kadar hızlı bir şekilde çıkmasını istiyorsanız, yani bu belki olduğu gibi kalsın çünkü bölgesel olarak yapmanıza yarar var. Çünkü bir şey inşa edeceğiniz zaman hababam çıkıyor, temizleyip durmak zorunda kalırsınız. Bence bunu oynamayın. Çünkü haritada yeteri kadar materyal var abi. Yani ekstradan böyle hızlı hızlı çıkmasına bence gerek yok. Ha, challenge falan yapıyorsanız o ayrı bir şey abi. O sizin tamamen meşrebinize kalmış bir şey. Nasıl istiyorsanız. Bir de şu önemli abi. Bunu bence 0.5 yapın. Benim orada 10x'e ayarladığıma göre bence 0.5 yapmanız, yani iki kere falan kucaklaşma süresi verir toplamda çıkmadan önce. Ve sahiplenmeyi %100'e ulaştırabileceğinizi düşünüyorum bu ayarla. Onu da göstermiş bulunayım. Bunların hiçbirini oynamayalım. Şimdi saat hızı abi. Gün döngüsü hızını olduğu gibi bırakın. Buralarla oynayın abi. Yani mesela gündüz saatinin yavaş bir şekilde geçmesini istiyorsanız bunu küçük değer vermeniz lazım. Ben genellikle 0.3 olarak kullanıyorum. Gece saati de baktınız geceye geldik, aman gecede birazcık takılırız ama hızlı geçsin diyorsunuz. Bunu da 3 yapabilirsiniz. Burası yavaş geçerken burası hızlı bir şekilde geçmiş oluyor. Çürüme zamanlarıyla, eşya çürüme süreleriyle falan çok fazla oynamayın. Yani oyunu bozabilirsiniz. Belli başlı şeylerin çürüme oranları çok hızlı bir şekilde değişebiliyor. Büyüme hızı bu şeylerle ilgili. Meyve sebze yetiştirmelerle ilgili yüksek değerler verirseniz bitkinin büyüme hızını arttırırsınız. Yani ne demek oluyor abi? Bunu 10x verirsen daha hızlı bir şekilde büyür demek oluyor. Çürüme hızını da eğer yüksek değerler yaparsanız o büyüttüğünüz meyveleri eğer hızlı bir şekilde toplamazsanız çok çabuk bir şekilde çürümesini sağlıyor. Yani gidip de burada ikisini gördünüz tık tık hemen ona 10x 10x yapmayın. Çünkü birbirlerine tezat durumlar var. Yani üstlerine şöyle biraz gelip okursanız zaten anlayabilirsiniz ama ben de teknik taraflarını size elimden geldiğince kendi bilgim dahilinde anlatmaya çalışıyorum. Seviye başına vahşi dino, bunları eğer oynarsanız vahşi dinolarda, yani size ait olmayan dinolarda statlarını arttırmış oluyorsunuz. Yani ben bunu 100 yaparsanız yani teamleyeceğiniz, yakalayacağınız dinoların 100 kat olmuş oluyor. Yani 100 kat daha fazla HP'li bir şekilde, atıyorum HP'si 1K'sa 100K alıyor. Öyle düşünün. Belki kendinize göre ayarlar yapabilirsiniz. Evcil dinolarda ben genel olarak yani şey yapıyorum, hızı biraz arttırıyorum. 2.5 yapıyorum bunu. Hızı seviye başına dinoda. Direnç aynı kalıyor. Hasarı 35 yapabilirsiniz. Çok fazla da yapmayın. Zevk alamazsınız arkadaşlar. Yani her şeyi tek atarsınız. Yani isterseniz bunu sonuna kadar da dayarsınız, daha da fazlasını da yaparsınız yani. Yani 999 99 yaparsınız yani. Ağırlığı 4 yapıyorum. Yani bunların hiçbirini oynamıyorum başka abi. Yani seviye başına Dino'da başka hiçbir şey oynamıyoruz. Sağlığı da oynamayın abi. Sağlığın çarpanları değişik olabiliyor. O yüzden bence oynamayın. Oyunu kırabilirsiniz. Yani zevk alamazsınız. Buradan bunları geçiyorum. Seviye başına oyuncu istatistiği.
Yani bunu 2 yaparsınız. Oynadığınız oyuna göre değişir. Şimdi her modluya göre ayrı ayrı ayarlar var. Her map'te bu ayarları kullanmaya kalkmayın. Çünkü bulunduğunuz modun kendine göre bonusları da oluyor. Mesela atıyorum Primal Fear'a giriyorsunuz. Kendi içinde 5x falan olayları oluyor onların. Sallıyorum şu anda. Olmasa bile bazı modlarda kendine göre içinde artı x'leri oluyor. Bu siz de bunun üstüne koyduğunuz zaman daha da çarpan yükseliyor. Bu sefer gene zevk alamazsınız. Genellikle onlarda modlarda standart oynayın. Eğer ki baktığınız bir şeyde zayıf kaldı, ona göre ufak tefek statlarda oynayabilirsiniz. Hasarı 3 yaptım. Hızı 3 yaptım. Direnci yani 2 yapabilirsiniz. Yani ben bu map için geçerli olarak söylüyorum bunu. Şu an keyif alarak oynadığım ayar build'lerini yapıyorum. Yani buna 3x verebilirsiniz. Oksijen çok fazla gerekli burada. Yani 2 de yapabilirsiniz isterseniz. Yani ben hatırladığım kadarıyla 3x yapmıştım burayı. Yani şunu 2 yapabilirsiniz. Uyuşuklu açlık, onları zaten oynamayın. Ağırlığı 4 yapın. Yani çünkü hayvanların ağırlıkları suyun dibine dalmanız gerekiyor. Hayvanların ağırlıkları çok düşük ve çok uzun mesafeler var. Yani ağırlıklarını kasana kadar, levellere atlayana kadar atla karayı seçiyorsunuz. <laughs> O yüzden bence ağırlığı yüksek yapın. Öbür türlü sıkılıyorsunuz abi. Yani bir süre sonra hani belki video da çekiyor olabilirsiniz. Yani insanlar sıkılabiliyor abi. Yani o yüzden ağırlık ayarları bence zorlu modda, modsuz bir şekilde, yani beni kanırsın demiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Tecrübe çarpanı. Şimdi bu tecrübe çarpanlarını bence oynamayın. 1x kalsın. Çünkü başta 5x verdik ya biz. Onun üstüne bindirir bunu. Yani artı üstüne 2x koyar. Ha şöyle bir şey var. Genel öldürme, hasat, üretim özel. Yani mesela onu 2x alırsınız. Buradan da 2x, 2x, 2x yaparsınız bunları. Bu her bir şey öldürmede, her hasatta, üretimde genel olarak buradan da artı olarak alırsınız. Yani o yüzden buraya oynamanızı tavsiye etmiyorum. Oradan zaten direkt baştan verdik. Yüzer hasarı açın. Yani en azından vurduğunuz demeci görürsünüz. Onun haricinde yani ben burada mesela platform yapı sınırını arttır. Mesela bunu yapabilirsiniz. Yani böyle teknelerde geçerli oluyor mu bilmiyorum ama yapı sınırını daha da fazlalaştırabilirsiniz. Hani üstüne koyacağınız platformun şeylerini etkiliyor. Yani bunu yükselttikçe yapı sınırınız artar. Bu yaptığım şekilde buradan bakarak ayarlarsınız. Hani ufak tefek hoşunuza gitmeyen yerler varsa, kendinizce değiştirmek istediğiniz yerler varsa küçük oynamalar yapabilirsiniz. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın dostlar.